Selam dostlar. Bugün sizlerle Free Fire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün takımlı Bermuda oynamayı düşünüyoruz. Ya da takım çarpışması dereceli de oynayabiliriz. Paydos saat açık mı? Açık değil. Dereceli maç mı yapalım? Bermuda oynayalım. Birisi gelirse ve oynayalım. Sekiz bisiklet olacak. Evet arkadaşlar. Arasındayız. Ve bu ev bina amaçlı. Vay. Aa, bisteymiş seni ya da. Sana bir gel. Bu ne ya? Aa. Allah. Vay be. Bende var mı? Dur. Versene oğlum ya. Gelin. Gelin. Gelin gelin. Vay be, bu bende var mıydı ya? Hiç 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 böyle bir şey yapmamıştım. İlk defa yaptım. Abi, e, bu parayı ben nereden buldum da anlayamadım vallahi. İyi miydi ama daha iyi bir Free Fire oyuncusu olursam elmas da atarız yakında. One Fire die twice. D P L. D P L diye bir futbolcu var. İngiliz biliyorsunuz. Bunu şuraya bir koyalım biz. Şuraya koyalım. Tuay. Tuay, ben seni takip ediyorum dostum. Ay del oğlum. Del aslanım be. Yani şimdi aramızda en iyisi o. Tuay'la birlikte win almaya çalışacağız. Bir selam velet. Bayağı işi derdi ama. Uf, bayağı işi derdi abi. Ama bazıları bot gibi. Arkadaşlar sollanabiliriz bu el. Bayağı bir insan derdi. Hay dostum del. Tay abi. Tay sana del. M P tut. Abi. Ben sana silah vereceğim bat. Ben sana silah vereceğim bak. Del del. Del del. Tay abi. Beni duyamıyor ama.
Abi. Nasıl yapacak bir şey yok herhalde. Ama o da bizim dur dur dur. Silah var mı? Var, silah burada abi. Şarjımız da on beş. Ondan sonra bil. Bir şey de bir çanta lazım da abi be sağ ol. Çantayı da alamadık diyor. Allah Tuğay abi. Al. Herhalde bu Tuğay abi bir şey sevmedi bakın. Bir şey istemiyor yanında bayağı. Abi biz sana yardım etmeye çalışıyorum ben sana. Bunu ne yapan bana? Yöneticiyi aldım. Abi sana bir şey vermek istedim de ne verebilirim de. Sızalaya al istersen abi. Pompalı. Pompalı. Herhalde bu abim Allah. Birisi bayıldı. Abi hemen gitmeyek ya. Tuğay abimizle beraber win almaya çalışacağız. Acaba YouTuber mudur ya? YouTuber olma şansı da var aslında. Genellikle böyle kişiler YouTuber'lık yapıyor. Alamızdan sesler. Şimdi dedim İsmail dedi ha. Allah. Bayıldık. Yok anne. Evet arkadaşlar. Gel bakayım. Elini çalabilir miyim? Allah. Allah be. Abi beni alabilir misin abi? Hadi abi be. Abimizin de canı az. Hiç elimizi del. Sağ ol abi be. Helal olsun abi sana be. Hadi hadi hadi. Lan hadi. Hadi be hadi. Canımız üç, canımız üç. Canı da olmaz. Hadi lan haydi. Pi. Abimizin borcunu ödeyelim böyle. Abimizin borcunu böyle ödemiş oldum ben de arkadaşlar. Abi biz senin borcunu öderiz abi her zaman. Abi it versen. Son yirmi beş mermimiz. Allah.
Aslında çok iyisi almadım. Tamam. Allah. Burası bayağı doldu abi. Buraya Allah nereden soruyor? Canımıza battın ya. Olsun be Tuğay abi. Tam vaktinde ha. Oh, abi. Al alaba. Pi gitti be. Şuradan şurada. Pi. Lan abi ya. Ah of. Tuğay abi. Of ya. Hadi abi be ben otur. Allah. Helal be Tuğay abi. Tuğay abi. Tuğay abi. Cimyot. Git. Git ver lan. Abi dikkatli ol. Orada adam vardı en son ama. Uf, M P T'ta bak lan arkadaşlar ne biçim. Allah son yedi. Bir, bir tuttan basa bir. Bas. Bana şey lazım. Ah, elli mermili bir şey.
İkinci leşimizi yaptık. Çok zorlu bir maç loot bakımından. Loot çıkma haddi şimdi attık. Temel dürbün. Ya. Ama yapacağımız bir şey yok tabi. Şimdi ateşi atat kullanılabilir. Kullanacağım ben de. Şöyle bir kullanmalık yaptım. Bayağı bir gitme. Ben ne yapacağım sensiz abi. Gitme. Bayağı bir bat. Şey yaptım şey abi. Gitme abi. Abi gitme. Abi. Arkadaşlar ne olsa mı A V M mi? Mesela bu oyunda avut da olsa lan. Çok da sevmiyorum avut ama. Aslında olsa da fena da olmaz gibi dedim onu. Şurada adam avlayabilseydi tabii gidebilirdi, ne avlayabileceğiz de. Heh, düştü. S V D çıktı. Cem bir dur. Kardeşim bir dur. Üçüncü seviyeye evet. Of, S M D de bulduk. Dibimizde de dolap var ha. Gidelim mi? Dedim biz. Bence gidelim. Ha. Abimize yardım gitmeye gideceğim. Olsa buldum. Al al. Allah abimiz düştü. Çok tuttu ya çok. Zaten işsiz dalmışlardır ya. Abi çok zorlu. Çok zorlanacağız belli. Neden? Evet düşürdük. Lan pi. Yanlış yaptık. Yanlış çok yanlış.
Ronaldo'nun ne işi var?
Evet yine düşürdük birisini. Hemen tamamla hemen. Şimdi ufak bir toput yapacağız. Aldık zaten son iki adam abi. Çok heyecanlı bir maç.
Uf, şöyle bir kafa. Oh, yine de oldu diyoruz abi. Çok zorlayıcı bir maç oldu. Ama şeyler yapacağız. Arkadaşlar win gelecek mi acaba? beş il. beş ile ikinci olmak mı yoksa altı ile win almak mı? İşte hangisi olur? beş ile ikincilik mi, altı ile win, winlik mi? Of, çok heyecanlandım, birazcık hızlı oynamaya başladım. Sonra ah. Dalına basalım bari ya. Fadiyan duvarım inanım yok mu ya?
Abi bak kapamasın, tamam mı? Şu Kapamasın.
Gülüm dur dur dur. Gülüm dur dur.
Bak kapasana böyle.
Gülüm bir dur bir dur. Biz şurada oyun oynuyoruz.
Sakın kapanmasın.
Bansın ne olacak Allah'ım ya. Başlar şimdi şuraya çağıracağım. Lan adamı Allah adamı da dövdü. Sat bir acıt. Ben şu mermileri tavsiyeleyelim. Evet. İşte yavaştan bana doğru gidelim. Arkadaşlar. Beşincideyiz. Fena da bir sayısı değil şimdiliğine. Ama bina almak zaten hileli boş verin. Çok heyecanlıyım ben. Acaba ne yapabileceğiz? beş canlık bir haybımız var şu anlık. Şöyle bir dire bir set aslında iyiydi de. Çok iyi bir lootumuz var şimdilik. Dolabın arkasına mı diş? Allah. Bunda da bayağı dolap atılmış ha. on işi beni istiyor. İnşallah o on işi mutlu edebilirim. Bina adımı da. Abimizi hat Tuay abimizi hatladılar. iki ya da üç işi. Yine de ben onun öcünü almak istiyorum. Sen bir sus be.
Şimdi şu eve saklanacağım. Çünkü liste atmak istemiyorum. Mantarlı yemek istedim de daha can duvarımız yok. Daha can duvarımız olsa yiyebilecektim ama daha can duvarı olsa ben şu iki de basacağım ya. Bilil. Al lan afanı. Neredesin oğlum?
Telefonumun hiç şarjı yok.
Anne dur dur.
Yüzde beş. Samuray bir test falan çöz ya.
Anne.
Ya abi ne çıktın?
Ya Çiğdem bir durun be. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bir, bir canım da. Arkadaşlar alemden şimdi özür diliyorum.
Bak yeri yerine güzelce koy ha.
Allah'ım bir sussalar olmuyor diye.
Kazandım mı?
Da senin işinden asanamayacağız. Ya Allah'ım bir susun be. Şurada adamın çıkmasını bekliyoruz. Biraz en çıktım ama. Of daha diğer daha diğer duvarım olsa ya. Adamdan da hiç ses seza yok valla arkadaşlar. Windelemeyecek mi yoksa winler winler. Amdan da deli duvarımda da bilir. Ben şimdi he bir de şu yeni güncellemeden sonra Allah'ım ya. Susturucu var belli. Evet dövdük adamı. Bir bombamız. Yok değil. Allah'ım bir bombamız olsa. Uf kafasını alırız be. on yedi iş istiyor. Ve böyle bindiriyor. Adamın kafasını alırlar yeğenim. Allah'ım bu adamla da hiç daha. Ve şöyle. Bir binderdi. Beni istediğiniz için teşekkürler ve bay bay. Allah'ım ben nereye bastım? Yanlış yere bastım. Bay bay YouTube severler.